Herkese merhaba. Fırsat iki tane villa ile karşınızdayım. Didim Efeler Mahallesi'nde. İkisi de tam müstakil, havuzlu ve otoparklı. Hemen cadde üzerinde, en yakın denize bir nokta üç kilometre mesafede arkadaşlar. Burada toplamda on dört tane villa var. Her bir parselde yedi adet villa inşa edildi. Ee, ortalama dört bin metrekare arsanın üzerine kurulu bu on dört villa. Son iki tane villamız kaldı. Bu içinde bulunduğumuz köşe ve onun hemen yanı. Fiyatlarımız on iki milyon Türk lirası arkadaşlar. Fiyatımızda güzel bir pazarlık var. İkisinden bir tanesini ve ikisini beraber almak istediğiniz zaman da e, müteahhit firma bunun için ayrıca bir indirim yapacaktır. Ayrı mutfaklı villalar, arkasında havuzu var gayet izole bir alanda. Hemen önünde otomobil garajı var. İkinci bir otomobiliniz varsa onun için de hemen kapının önüne park edebiliyorsunuz. Önümüz yeşillik, sol tarafımız yeşillik ve yeni yapılaşmanın olduğu bir bölge burası arkadaşlar. Efeler Mahallesi'nde şu an bu fiyatlara tam müstakil villa bulmak imkansız burada. Tam müstakil villaların arsa payları, e, arsa maliyetleri bu fiyata gelmiş durumda. Burada bir yeşil alan görüyorsunuz. Hemen ileride havuzumuz var. İçinde hemen kameranın olduğu alan otomobil park yeriniz. İsterseniz üzerini kapatabilirsiniz bodrum tenteyle veya tamamen bir kapalı garaj haline getirebilirsiniz. Şu ileride yaya girişimiz var. Gayet keyifli bir villa. Çok geniş, ebeveyn banyolu. Ayrı mutfağın olması ekstradan bir avantaj. Panjurları işte her şeyle e, tam takır yeni nesil bir villa arkadaşlar. Modern yapısıyla e, dikkat çekiyor. Burada iki tane villanın sınırını ayıran çam ağaçları görüyorsunuz. Bu çam ağaçları vefat etmiş. E, bunlara bir el atmak lazım. Bunlar ölmüş. Bunların yerine yenisini ekersiniz. Güzelce baktığınız takdirde bunlar zaten şey yapıyor. Belli bir süre sonra duvar görevi görüyor. Şuradan da böyle bir gösterir misin bak. yedi tane alt sırada, yedi tane üst sırada, toplamda on dört tane villa ve son iki tane villa. Fiyatlarımız on iki milyon Türk lirası. Ciddi pazarlıklı, geleni göndermeyiz. Onun bilgisini verelim. Evet, havuz başında hemen bu köşede bir kamelya alanımız var. İsterseniz buraya bir kamelya yapabilirsiniz. Ee, onun yanında bir barbekümüz var. Şuradan da bir dış cepheyi göstermeni rica edeceğim. Villaların e, iki katlı dubleks olması da bence bir hayli avantaj. Hem ev hanımlarının e, daha çabuk, daha kolay çekip çevirebileceği cinsten olması. Yine bu tarafta da bir yeşil koridor görüyorsunuz. E, Aralık ayına gireceğiz. Bugün herhalde otuz Kasım. E, gördüğünüz gibi burada da yine bir yeşil koridor var. Bu sonbaharın şeyle tabii bitkiler, otlar biraz sönmüş. E, bunlar zamanında bakıldığı zaman güzel ve daha canlı duruyor. Girişte bir antre bizi karşılıyor. Şöyle kamera girsin, ben o kapıyı kapatacağım. Sen gir içeri.
Geç şöyle. Evet, kapımızı kapattık. Girişte bizi bir hol karşılıyor, bir antre karşılıyor. Tavan yüksekliği gayet ideal. Ee, hemen solda bir vestiyer ve portmanto alanı var. Sağ tarafında mutfak alanı ve sol tarafında ise e, ayrı salonumuz var. İstersen gel ilk bir mutfağa bakalım. Mutfak gayet ideal bir metrekarede arkadaşlar. E, ayrı yemeğinizi rahat rahat pişireceğiniz, hemen havuz başına dışarıya kolaylıkla servis edebileceğiniz, ister buradan ister yan taraftaki sürgülü kapıdan e, bir avantaj sağlıyor size. Hem evin içerisi yemek kokmaz vesaire vesaire. Zaten ayrı mutfağın avantajını ev hanımları daha iyi bilir. E, olabildiğince saklama alanı ve depolama alanı görüyorsunuz. Siyah bir tezgahımız bulunuyor. Zemin tipimiz seramik. Burada bir yemek masası dahi atabileceğiniz bir alanınız bulunuyor. Mutfak kapısı yine çift kanatlı. İsterseniz bir tanesini, isterseniz iki tanesini de açabiliyorsunuz. Şimdi gelelim salon alanımıza. Salonumuzun hemen ön tarafında bir sürgülü pencere. Onun yan tarafında ve karşısında da yine e, burayı aydınlık ve ferah göstermesi için birbirlerine paralel şekilde bakan pencereler görüyorsunuz. Hemen buradan e, bahçe teras kısmına çıkabiliyorsunuz. Şöyle şurayı açayım bir göstereyim. Bakın buradan bahçe teras kısmına çıkabiliyorsunuz. Karşımız komple yeşillik arkadaşlar. Ee, bu şekilde de otomatik panjurlarınızı kapatıp ister şehir dışına ister yurt dışına gönül rahatlığıyla gidebilirsiniz. Aydınlatmalar da gayet başarılı. Gömülü spot aydınlatmalar ve ortada da şık bir avize bizi karşılıyor. Antre alanı gördünüz. Bu aşağıda bir misafir lavabosu var. El yıkaması için, elinizi yıkamanız için hayatınızı kolaylaştıracak detaylar bunlar arkadaşlar. İki katlı dedik, dubleks bir yapı. Şimdi gelelim yavaş yavaş üst kata. Videomuz kaç dakika oldu? Evet, sizden ricam eğer kanala abone değilseniz bir abone ol butonuna basmanız, bize destek olmanız bizim için çok önemli. Kamera şöyle geçsin istersen. Şurada bakın yarım sönen böyle iki tane ampul koymuşlar. Karşıda iki tane şerit aydınlatma. Burada bir P V C çıkış görüyorsunuz çatıya müdahale için. Çatıları kiremit bu arada. Evet, bu ilk odayla başlayalım istersen. Bu oda güneybatıya bakıyor. Güneybatı cepheli. Balkonu var. Gel istersen buradan da şöyle bir siteyi göster. Site değil aslında arkadaşlar. Bunlar hepsi tam müstakil. Hepsinin birbirinden bağımsız girişleri, bahçeleri, havuzları ve e, otomobil park alanları var. E, site gibi görünüyor ama bunların hepsi tam müstakil, birbirinden bağımsız.
Toplamda dört bin metrekareye yakın arsa üzerine inşa edilmiş on dört tane villadan bir tanesi. Arsa payını siz hesap edin. Evet, burada ortak kullanım banyomuz var. Tuvaletimiz var. Çamaşır makinesi, termosifon, kurutma makinesi için bir hayli alanınız var. Ee, yeni nesil çamaşır makinelerinde bir de kurutma özelliği var. Ee, ev dizeceklere, eşya alacaklara tavsiyemdir. Hem alandan tasarruf, e, hem de daha kullanışlı. Burası evin en küçük yatak odası. Gördüğünüz gibi çocuk yatak odası diyebiliriz. T V çıkışları, her şey hazır. Panjurları vesaire. Şöyle buradan da çıktık. Evet. Şimdi geldik yetişkin yatak odasına. Yetişkin banyo tuvaletimize bakalım. Gayet hoş, gayet keyifli bir alan. Odanın derinliği, genişliği de gayet ideal arkadaşlar. Önde bir Fransız balkonumuz var. Bakın buraya çıkıp böyle rahat rahat hava alabilirsiniz. Gayet bir kişinin rahat rahat ayakta durabileceği bir alan. Bu Fransız balkon muhabbetini biliyor musunuz? Bilmiyorsanız size anlatayım iki dakika. Şimdi e, neden Fransız balkon deniliyor? Zamanında Fransa'nın zenginleri, kodamanları kendi ev çalışanları evin içerisinden geçmesin diye. Bir de Fransa'da ayrıca bir şey var yanılmıyorsam. Bir balkon e, vergisi var. Yani balkonunuz ne kadar büyükse o kadar vergi alıyor devlet sizden. Şimdi bunlar da e, kendi evlerinde çalışanlar çıktığı zaman kısaca hemen kendi müştemilatlarına geçsinler diye evin etrafını dolanan evin içine geçmesinler diye. Bakar mısınız şimdi insanlar ne kadar küçük görüyorlar. E, müştemilatlarını evin içine girmeden geçsinler diye evin etrafını böyle bir kişinin geçebileceği bir merdiven, bir balkon, bir balkon şeklinde yapmışlar. Buna da Fransız balkon demişler. Hani konudan bağımsız size de bu bilgiyi vermek istedim. Üst kattaki ikinci balkonumuz hava almak için ideal arkadaşlar. Bir tane masa sandalye de atın. Ee, yatarken, uyanırken ne bileyim kalkın şu yeşilliğe karşı bakın ve gününüz başlasın veya gününüz sonlansın. Şöyle biraz bu yeşilliği yakından gösterir misin? Rica etsem. Her yerin betonlaştığı, betonarmeye dönen yapıların içerisinde, apartman dairelerinde insanlar bazen nefes alamıyor. Özellikle büyük şehirlerde. Ama burada doğanın içerisinde kendi başınıza her şeyi size ait bir ev sahibi olmak hala mümkün. Ki Efeler'de şu an bu fiyat gerçekten çok makul, çok mantıklı. on iki milyondan pazarlıklı. Son iki adet villamız var dedik arkadaşlar. İkisinde havuzu, otoparkı, e, ayrı mutfağı gayet kullanışlı. Diğer villada bunun tıpatıp aynısı.
Umarım tüm detayları anlatabilmişimdir. E, dilimiz döndüğünce size her şeyi göstermeye, anlatmaya çalışıyoruz. Burası ise yine bölgede fırsat niteliğinde alırken aldığınız gibi kazandırabilecek bir yer. Siz de bir villa arayışınız varsa gelip burayı yerinde görüp satın alabilirsiniz. Daha fazla bilgi için bizi aramayı, kanalımıza abone değilseniz abone olmayı, bildirimleri açmayı ve yorum yapmayı, beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki turda görüşmek dileğiyle.